Teğmen Mehmet Ali Çelebi hesabından silinen paylaşımların kendisi hapiste ve eğitimdeyken abisi tarafından atıldığını söyledi. Mehmet Ali Çelebi, abisinden bu paylaşımları silmesini istediği için paylaşımların silindiğini belirtti. Teğmen Mehmet Ali Çelebi ile Barış Yarkadaş arasındaki AKP'ye katılıyor tartışması büyümeye devam ediyor. İkili, Twitter üzerinden tartışmaya devam ederken Çelebi, Yarkadaş'ın gündeme getirdiği silinen paylaşımlar için yeni bir açıklamada bulundu. Çelebi, silinen paylaşımların abisinin attığı tweetler olduğunu dile getirdi. Askerlik, cezaevi ve eğitim süreci boyunca paylaşım yapamadığını ve o dönem hesabının abisi tarafından yönetildiğini beliren Çelebi, görüldüğü üzere hesabı aktif yöneten ağabeyimden kendi attığı tweetlerini temizlemesini istedim açıklamasında bulundu. İşte Teğmen Çelebi'nin o paylaşımı. Twitter hesabım açılma 2012-2015 yılına kadar tweet atmam mümkün değil. Çünkü görevdeki subayım. Ayrılmam 2015 yılı. 2013-2014 yılları arasında cezaevindeyim. Atamam. 2015-2017 yılları arasında uçak kursundayım. Görüldüğü üzere hesabı aktif yöneten ağabeyimden kendi attığı tweetlerini temizlemesini istedim ifadelerini kullandı.